Sevgili seyirciler, şimdi tarımı, tarımdaki sorunları detaylıca konuşmaya yine çalışacağız. Saadet Partisi Konya Milletvekili ve Gençlik Kolları Genel Başkanı Abdulkadir Karaduman'la birlikte. Abdülkadir Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Ee, Yunus Emre Bey hoş bulduk. Teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. E, tabii bugün e, Sayın Karamollaoğlu da yaptığı toplantıda e, gıdadaki sorunlara değinerek milli seferberlik ilan edilmeli dedi. Sizler de geçtiğimiz günlerde e, Konya'daki çiftçilerle bir araya geldiniz. Bugün e, Temel Bey'in milli seferberlik ilan edilmeli demesindeki nedenleri, e, sizin o yaptığınız çalışmalar neticesinde neler gözlemlediniz?
Evet, e, tabii özellikle şu anda içerisinden geçtiğimiz olağanüstü bir dönemin içerisindeyiz. E, ve bu olağanüstü dönem e, bütün yönleriyle toplum tarafından ağır bir şekilde hissedilmektedir. Ve bugün özellikle karşımıza çıkan hayat pahalılığından geçim derdine, insanlarımızın yaşamış olduğu ekonomik sorun ve altında aslında en önemli hakikaten de Türkiye'de üretimin maalesef her geçen gün üretim alanlarının daraldığını, üretimin Türkiye'de maalesef tarım ve hayvancılık başta olmak üzere birçok alanda bitme noktasına getirildiğinin ağır neticelerini ve faturalarını bugün bizler bütün bir ülke olarak geçim derdi ve hayat pahalılığıyla ödüyoruz. Dolayısıyla bütün bunlarla birlikte biz tarımı, hayvancılığı bir milli güvenlik meselesi olarak görüyoruz. Çünkü bugün e, tarımda kendisine yeten bir ülke konumundan maalesef dışa bağımlı bir ülke konumuna getirilmek ülkemiz adına her alanda ciddi sorunlar ve problemlerle bizi karşı karşıya bırakmıştır. Yani e, mesela şu anda biz marketlere gittiğimiz zaman, pazara gittiğimiz zaman işte vatandaşlarımız en temel ihtiyaçlarını karşılamaya çalıştığı zaman ciddi sorunlar yaşıyor. Asgari ücretlinin, memurun, emeklinin, e, dar gelirlinin özellikle e, ciddi problemlerle karşı karşıya kaldığını görebiliyoruz. E, bundan dolayı da işte e, şöyle e, bir sebze pazarına gittiğiniz zaman e, en temel ihtiyaçların işte sebzelerin taneyle alındığı bir yaşamamız ülkemiz açısından hakikaten büyük bir e, kaygı verici, büyük endişe verici bir e, durum olarak karşımızdadır. Ancak bugün bizlerin işte market ve pazarda e, alışveriş yapmak suretiyle satın aldığımız ürünler aslında geçen senenin girdi maliyetleriyle e, almış olduğumuz ürünler. Ancak geçen seneden bu yana e, tarıma özellikle baktığımız zaman, tarımsal üretime baktığımız zaman girdi kalemleri elektrik, mazot, gübre, ilaçlama e, gibi en temel girdi kalemleri geçtiğimiz yıldan bu yıla yüzde üç yüz oranında zamlanmış ve özellikle biz yüzde üç yüz zamlanan mazot, gübre, elektrik, ilaçlama gibi e, maliyetlerle henüz pazar ve marketlerde karşılaşmadık. Çünkü geçen senenin, e, geçen senenin üretimleri neticesinde biz bugün tüketimleri sağlıyoruz.
Evet.
Ama bu yeni dönem, hasat dönemi söz konusu olduğunda başta buğday olmak üzere e, fiyatların çok daha ciddi bir şekilde artacağı maalesef bir döneme e, gireceğiz. Ki bugün zaten yaşadığımız sorun ve problemlerin de buradan itibariyle kaynağını e, görebilmemiz mümkün. E, biz de özellikle e, Saadet Partisi Konya İl Teşkilatımız e, on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günü vesilesiyle e, hakikaten çok bereketli, çok anlamlı, çok değerli olduğuna inandığımız e, bir dizi programlar organize ettiler. Bu çerçevede de on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günü e, vesilesiyle e, Konya'mızın birçok ilçesinde e, çiftçi buluşması programları gerçekleştirmiş olduk. Sarayönü ilçemizde, Kadınhanı ilçemizde çiftçilerle bir araya geldiğimiz, daha ziyade çiftçilere söz verdiğimiz, onların sorun ve problemlerini bize e, anlattığı, onların kendi dertlerini anlattığı ve bizlerin de bu çerçevede e, bu konuları daha fazla gündeme getirmek açısından kendilerini dinlediğimiz. Aynı şekilde besicilerimiz, hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımızı e, ziyaret ettiğimiz, köylerde bir araya gelip onları dinlemek suretiyle notlar aldığımız, hakikaten çok e, önemli olduğuna inandığımız süre zarfı içerisinde de bir dizi programlar gerçekleştirmiş olduk. Ama hakikaten gelinen nokta itibariyle bugün mesela çiftçilerimizden bir tanesi şunu ifade ediyor. Diyor ki biz yani elimizdeki parayla mesela Türkiye'de son dönemde dövizin dalgalanmasından dolayı hükümet kur korumalı mevduat adında bir sistem oluşturdu.
Evet.
Biz yani paramızı e, oralara vermeyelim, faizle borç yani faize bulaşmayalım, yani bankaya para yatırmanın e, kolaycılığına kaçmayalım, ülkemizin üretimine, ülkemizin özellikle e, ihtiyacını karşılamak için çalışma yapalım diye biz kendi sermayemizi üretime aktardık, tarıma ve hayvancılığa aktardık. Ama niçin biz bunun bedelini ödemek zorunda kalıyoruz diyor insanlar. Yani biz de mi paramızı götürüp bankaya yatırıp onun faizinden e, nemalansaydık da üretimi terk mi etseydik diye adeta insanlar hakikaten feryat ediyorlar. Mesela e, Sarayönü ilçemizde bir buğday üreticimizi tarlada ziyaret ettik. E, sulama yapmak üzereyken kendileriyle bir araya gelmiş olduk.
Evet.
Hemen sınırında bir tarlanın bu sene ekilmediğini, e, o üreticinin e, yani tarlasına ekmediğini söyleyen çiftçi devamında bize aynen şunu söyledi. Dedi ki bakınız hemen yan tarlada e, ekim yapılmamış. Biz kendi tarlamıza ekim yaptık ama emin olun oradan biz emek veriyoruz, gübre atıyoruz, ilaçlama yapıyoruz, sulama için E, ciddi bir elektrik maliyetiyle karşı karşıyayız. Yani yanı başımızda toprağını ekmeyen çiftçi, toprağını eken bize göre daha ciddi bir kar yapıyor diye vatandaş söylüyor. E şimdi bu Türkiye'de hakikaten üretimin geldiği boyutları görmek açısından son derece önemli bir sorun. İnsanlara adeta e, üretme, e, toprağına ekme ve ekmediğin takdirde bundan daha fazla kar edeceksin diyen bir hükümet aklıyla maalesef üzülerek ifade ediyorum ki karşı karşıyayız. İşte bundan dolayıdır ki zaten Türkiye'de son yirmi yılda Marmara bölgesi kadar bir tarım alanı, tarım alanı olmaktan çıkmış, e, üretim alanı e, olmaktan maalesef çıkmış. Aynı şekilde bundan on yıl önce tarımla uğraşan insan sayımız beş yüz bin e, düşmüş, e, bir milyondan beş yüz bine e, bu sayı on yıl içerisinde gerilemiş ve bugün maalesef beş yüz bin çiftçimizin Türkiye'de doksan milyona yakın insanımızın e, özellikle hayatını e, sürdürebilmesi adına e, bir çabasının e, olduğunu görebiliriz ama bunun yetmediğini, yetemeyeceğini, önümüzdeki dönemlerde mutlaka bu çerçevede üretimi canlandıracak adımların atılması gerektiğinin e, altını çiziyoruz ve e, burada da çiftçilerin talepleri var hiç şüphesiz. E, bunları da e, görmüş olduk. Aynı şekilde e, insanların bu girdi maliyetlerini düşürecek hükümetin mutlaka destek e, açıklaması gerektiğini ifade ediyorlar. Mutlaka gübreyle ilgili, elektrikle ilgili, mazot ve ilaçlama başta olmak üzere bu alanlarda mutlaka K D V'nin sıfırlanması, özellikle mazotla ilgili hükümetin e, çiftçilerimize destek olması gerektiğini söylüyorlar.
Evet.
Mesela bir gün tarlasını sürecek motor, e, yani mazotla, motorinle çalışan bir motor bir günde iki bin beş yüz üç bin lira sadece e, mazota para veriyor. E, böylesi bir ortamda nasıl insanlar üretecekler, nasıl insanlar e, o toprağa ekim yaptıklarında hasat dönemi kar edecekleri inancıyla bu çalışmayı yapacaklar. E, dolayısıyla zarar ettikleri için de insanlar toprağını ekmeme cihetine gidiyor ki bu ülkemizde hakikaten ciddi bir şekilde problem. E, diğer taraftan özellikle mesela e, bankaların çiftçilere vermiş olduğu krediler var. E, faizli bir şekilde hükümet vatandaşına kredi vermekten e, hakikaten ve bunu büyük bir kampanya, büyük bir müjdeymiş gibi e, takdim etmeye çalışıyor. Ama bugün vatandaşın üretim araçlarına banka borçlarını ödeyemediği için haciz konuluyor. İnsanlar geliyorlar, diyorlar ki traktörümüz haciz altında. E, topraklarımız haczedilmiş, biz nasıl borcumuzu ödeyeceğiz? Yani e, nasıl para kazanacağız, nasıl e, buradan kar edeceğiz ki e, bu borcumuzu ödeyelim gibi hakikaten ciddi sorunlar, ciddi problemler var. Vatandaşın üretim araçlarına hacizlerin mutlaka uygulanmaması e, gerekir. Bu noktada çalışmaların yapılması lazım. Yine aynı şekilde biraz önce haberlerde de e, gördüğümüz üzere basın toplantımızda e, Sayın Genel Başkanımızın e, havalimanları ile ilgili yolcu garantilerinin e, verildiğini ifade edildi. E, mesela Zafer Havalimanı'nda bir milyon iki yüz bin yolcu garantisi verilmiş ama sadece yedi bin kişi bu havalimanını e, kullanmış. Orada ciddi bir zarar var. E, ama e, havalimanlarıyla ilgili yolcu garantileri veriliyor. E, köprüler, otoyollar, otobanlarla ilgili geçiş garantileri veriliyor. Hastanelerle ilgili e, hasta garantileri veriliyor. E, bunlar yapıldığı gibi aynı zamanda e, çiftçilerimize de mutlaka alım garantisi verilmeli. Çiftçilerimizin yüzünü güldürecek şekilde e, taban fiyatlar mutlaka açıklanmalı ve bu çerçevede üretimin e, canlandırılmasına dönük adımlar ivedilikle ve hakikaten büyük bir seferberlik içerisinde atılması gerekir.
Abdülkadir Bey, tabii tarımdan, e, gıdadan konuşuyoruz ve e, Türkiye'de birçok ürün üretilmesine rağmen örneğin çay gibi, e, diğer taraftan fındık, Malatya tarafında Kayseri e, üretilmesine rağmen Türkiye'nin ana vatanı olmasına rağmen Türkiye'de bu ürünler dahi e, zamlanıyor. Bunun nedeni veya burada e, iktidarın çıkmazı ve nedir sizce?
E tabii biz mesela şöyle geriye doğru bir döndüğümüz zaman Yunus Emre Bey, okullarda mesela ortaokulda e, yerli malı haftaları e, kutlardık ve bu yerli malı haftalarında aslında e, söylenen önemli bir şey vardı. Şu söylenir, derdi ki dünyada e, biz yedi tane ülkeden bir tanesiyiz. Hangi alanda? Kendisine yeten yedi tane ülkeden bir tanesi olduğumuzu e, her yerli malı haftasında gündeme getirirdik. Ama bugün maalesef bunu söylemek gibi bir imkanımız söz konusu değil. Biz birçok alanda dışa bağımlı hale getirildik. Yani mesela şimdi buğday üretimi noktasında Türkiye, yani dışarıya ihraç eden bir ülke konumundan işte bugün Rusya'dan, Ukrayna'dan buğday ithal etmek zorunda kalan bir ülke pozisyonuna atıldı. Elbette ki bunun önemli sebepleri var. Birincisi, yani siz e, köylü, köylünün, e, köyde yaşayan vatandaşın, üreten insanların e, kente göç etmesini sağlayacak hem sosyal bir ortam oluşturdunuz, hem psikolojik bir ortam oluşturdunuz, hem de ekonomik bir ortam oluşturdunuz. Yani köylerde kalan insanların e, sosyal hayata erişimini sağlayacak bir altyapı oluşturmadınız ve özellikle büyükşehir yasalarıyla birlikte e, mesela Türkiye'de on altı bin tane köy mahalle statüsüne dönüştürüldü ve köylerde siz hayvancılık yapabilirken mahalle statüsüne dönüştürüldüğü için e, bunların yasaklandığı bir süreci siz Türkiye'de uyguladınız. Mesela işte Malatya'dan bahsettiniz, Konya'dan bahsedebiliriz. Büyükşehir illerimizin e, daha önce köy olup büyükşehir yasasıyla birlikte mahalle olan yerlerinde bugün hayvancılık yapmak yasaktır.
Ama bu bile isteye hükümet politikalarıyla uygulandı. İthalata dayalı bir ekonomi modeli benimsendi ve dışarıdan, yani kendi çiftçimize sahip çıkmak yerine maalesef Rusya'nın, Ukrayna'nın, Yunanistan'ın çiftçisine sahip çıkıldı. Gümrük vergilerini hükümet sıfırladı ve maalesef çiftçilerimiz ithalata ezdirilen bir sürece e, tabi tutuldu. E, Türkiye'de aynı şekilde mesela enerji başta olmak üzere, şimdi girdi maliyetlerinden bahsederken e, çiftçilerimizin üretim alanlarında sürekli söylediğimiz e, mazotundan gübresine, elektriğinden ilacına, e, bütün bunlarla ilgili maalesef hükümet hiçbir çalışma yapmadı. E, bunları temin etmek adına e, biz kendi e, imkanlarımızla bunları karşılayacak bir çalışma maalesef yapmadık. E, bunlardan dışarıya bağımlı olduğumuz için, bunlar dolar üzerinden e, Türkiye'ye geldiği için doların artışıyla birlikte ilaçta da diğer bütün kalemlerde de e, ciddi bir artış söz konusu oldu. E, maalesef biz e, Türkiye'de çiftçilerimize sahip çıkacak bir yaklaşımı e, hiçbir zaman ortaya koymadık. Mesela bunu sürekli ifade ediyoruz. iki bin altı yılında e, hükümet bir tarım yasası çıkardı ki bence e, bu tarım yasası bizce e, çok önemli bir yasaydı. Ama maalesef bu hükümet kendi çıkarmış olduğu yasaya bile e, uymadı ve iki bin altı yılında çıkarılan bu yasada e, çiftçiye verilmesi gereken destek her yıl e, milli gelirin en az yüzde biri olacak şekilde bir yasa çıkarıldı. Ancak bugüne kadar maalesef hiçbir yıl çiftçiye verilen destek yüzde biri bulmadı. E şimdi baktığımız zaman mesela Türkiye'de e, tarımsal desteklenmeye dair bütçeden e, ne kadar ayrıldığı sorusuna baktığımız zaman iki bin altı yılında mesela iki bin altı yılında binde altı, binde bir olacakmış. Binde altı, e, milli gelirin binde altısı tarımsal desteklemeye ayrılmış. Ancak maalesef geldiğimiz iki bin yirmi bir yılında, geçtiğimiz iki bin yirmi bir yılında binde üçe gerilemiş. Tarımsal destekler milli gelirin binde üçüne gerilemiş. Ama hükümet kendisi çıkarmış olduğu yasayla bunun, e, en az yüzde bir olacağını kendisi deklare etmesine rağmen kendi çıkarmış olduğu yasaya bile uymadı ve gelinen noktada iki bin altı yılından bugüne eğer, e, yüzde bire uymuş olsaydı bu hükümet çiftçiye iki yüz yirmi iki milyar T L destek vermiş olacaktı. E, bu destekler verilseydi bugün çiftçilerimiz bu halde olmayacaktı. E, bugün Türkiye'de besicilerimiz bu nokta, o noktada olmayacaktı. E, biz bugün her alanda ciddi bir hayat pahalılığı yaşamıyor olacaktık. Ama çiftçilere gelince, üreticilere gelince, e, e, destek vermeyen, üretimin kolaylaştırılmasını, Türkiye'nin kendisine yeten bir ülke olması yolunda gerekli adımlar atmayan hükümetin ancak diğer taraftan her yıl bütçeden faize aktardığı kaynakları, e, çok net bir şekilde büyük bir üzüntüyle, e, hakikaten görebiliyoruz. Mesela Türkiye'de, e, e, Yani her yıl baktığımız zaman iki bin altı yılında kırk beş milyar T L bütçeden faize ayrılmış. Şu tarım yasasıyla paralel bir şekilde iki bin altıdan itibariyle söylüyorum. iki bin altı yılında kırk beş milyar T L bütçeden faize aktarılan para, iki bin yirmi yılında yüz otuz üç milyar lira bütçeden faize aktarılan para, iki bin yirmi iki yılında da iki yüz kırk milyar T L para bütçeden faize aktarılmış. Şimdi bunu da hesap ettiğimiz zaman, geriye dönük bir şekilde hesap ettiğimiz zaman Türkiye'de, e, yirmi yıldır iktidarda olan Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetinin hükümet ettiği süre zarfı içerisinde bugün, e, her saat başı ülkemizin kaynaklarından üç buçuk milyon dolar para faize modern tefecilere aktarılan para. Nereye aktarılmayan para? İşte çiftçiye aktarılmayan, üreticiye aktarılmayan, e, besici, e, üreticilerimize, hayvancılıkla uğraşan insanlarımıza aktarılmayan, e, paralardan bahsediyoruz. E, dolayısıyla ülkede kaynaklar üretime ayrılmadığı takdirde, e, kaynakların faize, biraz önce de ifade ettiğimiz gibi bir takım, e, yatırım adı altında plansız ve programsız bir şekilde yapılan, e, harcamalara aktarıldığını göz önünde bulundurduğumuz zaman, e, işte gelinen nokta itibariyle üç yıl önce Genel Başkanımız ifade etmişti. E, yani asfaltın ve betonun yenmeyen bir şey olduğunu maalesef bugün acı bir şekilde idrak ediyoruz. Ve eğer bugün gerekli önlemler alınmazsa, bu süreçlerden gerekli dersler çıkarılmazsa önümüzdeki günlerde, e, bu girdi maliyetleriyle beraber, e, hasat yapıldığı takdirde ekmeğin beş liraya dayanacağı süreçleri hep beraber göreceğiz. Ve bu emin olun, e, bir şey olmayacak. Yani, e, bu içten bile, e, olmayacak. Bunun için gerekli adımların, gerekli önlemlerin alınması ve bunu bugün Türkiye'de bir seferberlik olarak hükümetin gerçekleştirmesi gerekir. Ama maalesef bunu yapmak yerine hala Türkiye'de işte havalimanına, e, bir parkın yapılması ya da yapılmaması üzerinden oluşturulan suni gündemlerle maalesef karşı karşıya kalıyoruz. Diğer tarafta Rize'ye yapılan bir havalimanının, e, üzerinde Türkiye'de bir, e, suni gündem, e, maalesef oluşturuluyor. E, ama bütün bunlar konuşulurken, Türkiye'de bütün bu tartışmalar devam ederken maalesef Türkiye'mizin, e, gelinen nokta itibariyle geleceği açısından bir beka sorunu ve beka problemi oluşturacağı, e, ve, e, bir kıtlık tehlikesi gibi bir tehlikenin de, e, önümüzde bizi bekleyen ciddi bir sorun, e, olduğunu göz önünde bulundurduğumuzda, e, maalesef Türkiye'de, e, bu noktada gerekli, e, bir takım çalışmaların yapılmadığını da, e, üzülerek takip ediyoruz. Ancak biz Saadet Partisi teşkilatları olarak, e, biraz önce bahsettim, Konya'da çalışmayı yapmış olduk. Aynı şekilde Adana'mızda, Malatya'mızda, ülkemizin diğer bütün illerinde de, e, çiftçilerle bir araya geldiğimiz, çiftçi buluşmaları gerçekleştirdiğimiz, e, programlarda, e, ülkemizin tarım, hayvancılıkta, e, ayağa kalkmasını temin edecek çalışmaları inşallah daha fazla güçlendireceğiz.
Biz Türkiye'de e, bugünkü yaşadığımız sorun ve problemlerin ilelebet devam etmeyeceğini, edemeyeceğini, bugün yaşadıklarımızın yanlış politikalar neticesinde gerçekleştiğini ve bunların da e, bir an evvel e, düzeleceğini de buradan ifade etmek isterim.
Tabii e, çözümlerin olabileceğini ifade ettiniz. Belki onu birazdan yine açmanızı rica edeceğim ama öncesinde şurası önemli Abdülkadir Bey. Bugünkü basın toplantısında e, Temel Bey de değindi.
Çok önemli, evet.
E, yani biz üç günde, son üç günde ne konuştuğumuzu veya gündemin nasıl hızlı değiştiğini e, artık takip edemez duruma geliyoruz ve e, yani çok gündelik veya politik tartışmalar e, sürerken diğer taraftan e, tarım gibi, gençlerin işsizlik konusu gibi çok önemli konular e, gündemde ama bunlar bir türlü konuşulmuyor. Bunun nedenleri nedir sizce?
Şimdi tabii yani hükümet aslında uzun bir e, süre zarfı içerisinde e, yönetme vasfını, yönetme kabiliyetini e, bütünüyle yitirmiş bir vaziyette. Dolayısıyla Türkiye'de bugün her alanda ciddi krizler var, bugün her alanda ciddi sorunlar var. Yani insanlar hakikaten e, feryat ediyorlar. Bugün köylere gittiğiniz zaman, bugün gençlerle bir araya geldiğiniz zaman, bugün sanayicilerle bir araya geldiğiniz, esnaflarla bir araya geldiğiniz zaman e, vatandaşlar feryat ediyorlar. Açık bir şekilde bunu biz görüyoruz. Eğer sahaya inerseniz, vatandaşlarla bir araya gelirseniz insanların feryadını zaten açık bir şekilde görüyorsunuz. Ama Türkiye'de özellikle ülkenin gerçek sorunları, ülkenin gerçek problemleri, insanlarımızın e, temel sorunlarının konuşulmaması adına e, hükümetin e, Türkiye'yi kutuplaştırmak suretiyle, Türkiye'yi kendi üretmiş olduğu suni gündemlerle meşgul etmek suretiyle ülkenin gerçek meselelerinin konuşulması ve tartışılmasını engelleyecek ortamları oluşturuyorlar. Yani mesela geçtiğimiz günlerde bir örnek olsun diye ifade edeyim. Geçtiğimiz günlerde Türkiye'de İçişleri Bakanlığı'nın önünde cereyan eden tartışma esasen Türkiye'de tam olarak ülke meselelerinin konuşulmasını engellemek adına üretilmiş, e, bile isteye üretilmiş suni bir e, gündem e, ve e, bu zemin üzerinden Türkiye'nin e, meselelerini buharlaştırmaya dönük bir çaba olarak görüyoruz. Aynı şekilde son günlerde e, yürütülen önemli bir takım e, gündemde e, bir magazinsel meseleler olarak konuşulan hadiselerin aslında Türkiye'de gerçek gündemin üstünü örtmek, e, Türkiye'de insanların kendi sorunlarını değil, üretilen suni gündemleri konuşmasını temin etmeye matuf e, iktidarın ve kısmen de e, olsa belirli noktalarda da buna çanak tutan e, muhalefet partilerinin de bir kayıkçı kavgası, bir horoz dövüşü e, yapmak suretiyle e, insanların sorunlarını örtmek, ve bunların konuşulmasını, gündeme gelmesini engellemek adına bir çaba olarak görüyoruz. Biz bunlara hiçbir zaman kapılmadan, her zaman Saadet Partisi teşkilatları olarak, Milli Görüş Hareketi olarak Türkiye'de kayıkçı kavgasına hiçbir zaman düşmeden, Türkiye'de horoz dövüşüne asla kapılmadan kendi gündemimizle, insanlarımızın temel gündemiyle, insanlarımızın temel sorun ve problemlerini gündeme getirmeye ve bunlara çözüm aramaya da devam edeceğiz. E, hakikaten yapıcı bir muhalefet anlayışıyla e, sorunları değil, Türkiye'nin daha fazla çözümlerini, Türkiye'ye umut olmak adına e, çalışmalarımızı daha fazla inşallah bu süreçte de arttırmış olacağız.
Tabii sizler belirttiniz ama ben yine de orayı biraz açmanızı rica edeceğim. Evet, sorunları konuşuyoruz, tarımda, gençlik, sanayi ama çözüm olacak mı, olabilecek mi sorusu daha çok gündemde. Yani evet, diyelim ki bir iktidar değişimi oldu veya iktidar değişimi olursa ne yapacak muhalefet veya iktidara talip olan siyasi partiler diye vatandaşlar da soruyor. Buna dair neler söylersiniz?
Evet, tabii yani hakikaten Türkiye'de biraz da e, mesele herkesin sorunları bir şekliyle konuştu ama e, çözümün çok fazla gündeme gelmediği e, aşikar. Tabii böylesi şeyin içerisinde de, yani böylesi e, bir e, kutuplaşma sürecinin içerisinde de makul olan seslerin e, insanlar tarafından duyulmadığı ve anlamsızlaştırılmaya, kıymetsizleştirilmeye tabi tutulduğu da e, bir hakikat. Dolayısıyla biz Saadet Partisi olarak iktidara geldiğimiz gün ilk olarak Türkiye'de bugün e, enerji şirketleri çiftçiler üzerinde hakikaten ciddi bir kambur oluşturmuş. E, bugün üretim döneminde insanların elektriğini kesiyor. E, diğer taraftan elektriğe yapılan zamlar üzerinden insanlar e, maalesef e, tarımsal sulamada ciddi problemler yaşıyorlar. Biz öncelikli olarak özellikle altını çizerek söylüyorum. Bu elektrik şirketlerinin vaktiyle özelleştirilen, bu hükümet tarafından özelleştirilen elektrik şirketlerinin tamamını ama tamamını kamulaştıracağız. Ve çiftçilerin elektriği hiçbir zaman kesilmeyecek ve özellikle çiftçilerimize, normal vatandaşlarımıza, yani e, tüketicilere uygulanan tarife üzerinden değil, üreticilere daha düşük bir ücret üzerinden elektrik tarifesinin gerçekleşmesini temin edeceğiz. Bu birincisi, özellikle elektriğe ulaşım noktasında elektrik ücretiyle ilgili çiftçilerimize destek olunacak. E, mutlaka bu noktada e, tarifelerin e, üreticilerimize daha e, mümkün ve daha kolay bir şekilde elektriğe ulaşacakları bir ortam oluşturacağız. Ve özellikle e, çiftçilerin ve üreticilerin elektriğini ödeyemediğinden dolayı e, işte elektriklerinin kesilmesi meselesini biz ortadan Allah'ın izniyle kaldırmış olacağız. Birincisi bunu e, ifade etmek isterim. Çünkü siz yani esasen bugün hükümet olarak e, yani üretimi e, özellikle maliyetini düşürmediğiniz takdirde markette ve pazarda fiyatları düşürebilmeniz mümkün değildir. Yani bir kalem üç liraya üretiliyordu, bugün on liraya üretiliyorsa e siz bunu pazarda ve markette sadece e, üç harfli marketlere baskın yapmak suretiyle bu fiyatları düşürebileceğini zannediyorsanız ya o zaman sizin zaten bu ülkeye verebileceğiniz hiçbir şey kalmamış demektir. Asıl olan üretimin maliyetini düşürebilmektir. Dolayısıyla birincisi elektrikle ilgili bunu gerçekleştirmiş olacağız. Bir diğeri mesela B D D K verilerine göre ülkemizde e, çiftçilerimizin bankalara olan kredi borcu iki bin yirmi iki yılı, yani geçtiğimiz Mart ayından bu yılın Mart ayına kadar yüzde otuz üç artmış vaziyette. Şimdi bu arttığı için özellikle vatandaşlarımız kredi borçlarını ödeyemiyorlar. Kredi borçlarını ödeyemedikleri için de bunun faizini dahi ödeyemez bir hale geliyorlar. Biz iktidara geldiğimizde e, özellikle altını çizerek söylüyorum. Birincisi e, vatandaşlarımızın bankalara olan borcunun faizini sileceğiz. Yani sadece bankalardan almış oldukları ham e, para üzerinden e, bu borçların tahsil edilmesini sağlayacağız ve bunu da ödeyebilecekleri şekillerde mutlaka yapılandırılmasını temin edeceğiz ve borcunu ödeyemeyen üreticinin gidip de traktörünün ve toprağının haczedilmesinin önüne geçmiş olacağız. Bunun da altını e, yani ısrarla çizmek isterim. Özellikle çiftçilerin bankalara olan borçlarıyla ilgili de e, bunları söylemek isterim. Bir diğer üçüncüsü, şimdi biraz önce bahsettiğimiz gibi çiftçilerin iki bin altı yılından bugüne, yani on altı yıldır devletten alacağı olan iki yüz yirmi iki milyar lira gibi bir şey var, gibi bir tutar var. Biz iktidara geldiğimizde acil bir şekilde yeni kaynak paketleriyle birlikte üretimi ayağa kaldırmak bakımından e, iki bin altı yılında çıkarılan bu e, yasaya uygun bir şekilde her yıl çiftçilerimize e, milli gelirin en az yüzde biri olacak şekilde, ki bunun yeniden düzenlenmesi, yeniden bu yasanın gözden geçirilmesi gerekir. Bugün sadece yüzde biri de yetmez. Milli gelirin en az yüzde beşini sizin çiftçilere ayırmanız bugün olağanüstü süreç içerisinde bir e, şart olarak kendisini gösteriyor. Yüzde bir de değil, yüzde beş oranında mutlaka çiftçilere e, milli gelirin e, yüzde beşi oranında desteklerin mutlaka verilmesi gerekir. Diğer taraftan biz iktidara geldiğimiz zaman bugün e, yani e, siz bir aracınız, bir arabanız var, benzinliğe gidip yakıt alıyorsunuz. Ama e, seyahat etmek adına kullanmış e, olunan araçların yakıtlarıyla çiftçilerin üretimlerini sağlayabilmek için aldıkları mazot fiyatının aynı olmasını da biz kabul etmiyoruz. Hele de bugün zaten insanların e, akaryakıt istasyonundan almış oldukları e, yakıtlarla ilgili son bir yılda altı liradan mazotun son bir yılda altı liradan e, yirmi iki yirmi üç lira seviyesine çıktığını görüyoruz. Bu e, insanlarımızı ciddi bir probleme sevk ediyor. Ama biz mutlaka üreticilerimizin e, almış olduğu mazotların da e, devlet tarafından sübvanse edildiğini, devlet tarafından önemli oranda e, karşılandığını, mesela Avrupa ülkelerinde bunun örneğini görebiliyoruz. E, misalen Yunanistan kendi çiftçisine daha ucuz bir şekilde e, mazot desteği sağlayabilmek açısından e, o mazotun da kendi e, şeyini bozmayacak, kalitesini bozmayacak bir boya e, mazota atıyor ve sadece kırmızı renge e, sahip olan mazotları çiftçilere satıyor ve düşük bir fiyat üzerinden bunlar gerçekleşiyor. Ama bunun başka vatandaşlar tarafından kullanıldığını görünce orada da tedbirlerini, önlemlerini hükümet e, Yunanistan'da gerçekleştiriyor. E, bunu biz niye ülkemizde gerçekleştirmeyelim? Ülkemizde çiftçilerimize bir ucuz e, mazot desteğini niçin sağlamayalım? E, bunu da e, Allah'ın izniyle biz çiftçilerimize ucuz mazotu da e, sağlamış, bunu da gerçekleştirmiş olacağız. Ve bununla birlikte de biz e, milli görüş iktidarında e, fındığından, kayısından birçok alanda şeker pancarından buğdayına bugün insanlara gittiğimiz zaman e, açıklanan taban fiyatlarıyla çiftçilere verilen desteklerle birlikte üreticinin yüzünün güldüğü sadece tek dönem Türkiye'de Refah Yolu iktidarının yapmış olduğu çalışmalardır. Dolayısıyla biz alım fiyatlarıyla da beraber çiftçinin zarar etmeyeceğini, üreticinin zarar etmeyecek şekilde taban fiyatlarının açıklanmasını da Allah'ın izniyle sağlamış olacağız.
Peki Abdülkadir Bey, çok teşekkür ediyorum katılımlarınızdan ve değerlendirmelerinizden dolayı.
Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum. Sağ olun.